Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Google'dayım. Şimdi soracaksınız neden Google'dasın? Benim garip kodlar serim vardı. Onun o seriyi biliyorsunuzdur. O serinin ikincisini yapacağım. Hatta yüzümü göstererek yapacağım. Bu arada evet, şuraya koyalım yüzümüzü. Buradayım, merhaba. Şimdi bugün bu değişik kodu ikincisi ikincisini yapıyoruz. Şimdi garip kodlar yazacağım. Hangisi tutarsa. Şimdi başlıyoruz. Şöyle çekeyim. altı yüz on iki sekiz yüz altmış dört, şunu altı yüz on iki sekiz yüz altmış dört hmm, doksan iki yetmiş. Arayalım bakalım. Bu ne lan? Bir dakika, bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bununla ilgili bir fikri olan var mı? Bu ne? Tele puan number diyor. Haritalar, bir dakika. Bir dakika. Videolar. Evet tamam bunlar. Bir dakika. Phone number diyor. Telefon numarası. Bu neyin telefon numarası? Şunu silelim ya. Bunu babam araştırmış. Şimdi ikinci kodumuzu deniyoruz. iki yüz on iki. Ben bunları sallıyorum. iki yüz on üç dört yüz dört yüz yetmiş altı seksen dört otuz iki. Salladım bunu. Ben bu kodları sallıyorum. Ee, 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 bu ne lan? Komak masaüstü alt sistemleri. Masaüstü alt sistemleri mi? Tövbe bismillah, tövbe tövbe tövbe. Ya bu an amcamın oğlu. Ney? Lan telefonlar var burada.
Şuna bir bakalım. Telefon var burada. Ben ne yapayım telefonu? Hadi. Başka bir tane daha kod. yüz sekiz, bak bu yüz sekiz çok iyi. altmış dört yüz sekiz altmış dört altmış dört yüz sekiz altmış dört. What? What? Ne? Bir dakika. Şaka yapıyorsun. Haha. Arkadaşlar uygulama buldum sanırım. Bu uygulama göz... Ananı, bir dakika, bu ne? Ben bunun fotoğrafını çekip araştırırım. Vallahi billahi araştırırım. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunun hemen fotoğrafını çekeyim. Çektim aynen. Ben bunu zoomlarım galerimden. Bir dakika, bu ne? Oha. Bu ne arkadaşlar? Bir dakika, benim kamera da çıkmış. Bir dakika. Yüzümü gösteremem. Bu ne? Bu ne, bunlar dolar mı? Sanırım. Saat on iki on beş olmuş. Ne ara olmuş ya? Tövbe bismillah. Tövbe tövbe tövbe. La ve la kuvvet. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ben daha çok araştırmayayım. Başımıza dert açmayalım. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.